Temel tüketim eşittir 100. Tüketimin marjinal eğimi 0.7. C eşittir Fy eşittir 80 artı 0,6 çarpı Y. Gelir 100 TL. C eşittir Fy eşittir 80 artı 0,6 300 demiş. Burada çarpmış. C eşittir gene aynı şekilde Fy eşittir 80 artı 180. Şuradan çarpımı 180 geldi. Burada 260 TL geldi. Burada net gelir 300 milyar TL olur. Yani net gelir 300 milyar TL iken tüketim 260 milyar TL olmaktadır. Kalan 40 milyar TL ise tasarrufa ayrılmaktadır. Burada aynı bu yukarıda bahsettiğimiz soruların grafiğini görmekteyiz. 260'ın X, daha doğrusu Y eksenindeki eşdeğeri 80 mavi çizgide yukarıya doğru gitmiş. Bu da C eşittir 80 artı 0 Y çarpının tüketim fonksiyonu grafiğini açıklıyor bize. Uygulamada ise bir ürüne ilişkin birim değişken maliyet 15 TL ve sabit maliyetler toplamı 2400 TL'dir. Üretilen ürünlerin tamamının satıldığını varsayılmaktadır. Tüketici ürün fiyatı 55 TL olduğuna göre 45 birim ürün talep etmektedir. Bu ürün fiyatı 235 TL iken ise ürüne talep olmamaktadır diye sorulmuş. Ürün ilişkin talep fonksiyonu oluşturunuz. Ürünlerin tüketiminde kullanılan, üretiminde oluşan toplam maliyet fonksiyonunu belirleyiniz denmiş.